Herkese merhaba arkadaşlar. Sultan Pınar'ın Lezzet Dünyası'na hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Bugün sizlere meyhane pilavı yapacağım. Malzeme listesini açıklama kısmına tekrar yazacağım arkadaşlar. Evet, bütün malzemelerimizi çok küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Videoda da gösterdiğim gibi. Öncelikle kuru soğanımızı, daha sonra yeşil biberi, patlıcanı, domatesi tekrardan bırakıp güzel bir şekilde kavuruyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir yemek kaşığı domates salçasını ve baharatlarımızı da katıp beş dakika kadar tekrardan kavurup bir kase dolu iri bulguru da üstüne atıp birkaç dakika daha kavurup bir buçuk litre sıcak suyu ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Ben tavuk suyu da ekledim daha güzel olur diye tadı açısından. Siz isterseniz bırakmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Suyunu çektikten sonra bulgurumuzun kapağını on dakika kadar açmayacağız. Daha sonra açacağız. Ve muhteşem bir tadı oldu. Gerçekten denemenizi de tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüsü de var. İzlediğiniz için teşekkürler. Yapanlara afiyet olsun. Kanalıma lütfen abone olup beğeni yapmayı unutmayın.